Evet arkadaşlar, Paris'teyiz. Arkamda gördüğünüz en ikonik yapılardan bir tanesi Eyfel Kulesi'nin önündeyiz. Bu yapı bin sekiz yüz seksen yedi yılında inşasına başlanıp bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Gustave Eiffel'in yapmış olduğu yapılardan bir tanesi. Dünya Fuarı için yapılmış ve daha sonra turistik bir hale geldikten sonra burada bu şekilde kalmasına izin verilmiş, bırakılmış ve şu anda da dünyanın en turist çeken yerlerinden bir tanesi. Şimdi burayı gezeceğiz. Buradan sonra yolumuza devam ediyoruz. İzlemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Devam edelim.
Arkadaşlar koştur koştur Louvre'a girdik. Bugün dışarıda Tour de France bisiklet yarışları olduğu için biraz çok yoğunluk vardı. Ondan dolayı biraz acele etmek zorunda kaldım. Arkadaşlar müzeye girdiğinizde böyle bir harita almanız lazım. Bu şart çünkü çok büyük bir müze. Ee, İngilizce ve Fransızca vardı. Biz İngilizce aldık. Ee, yoksa yolunuzu bulamazsınız. İnformasyonlardan bu tarz haritaları bedava alabilirsiniz. Arkadaşlar Louvre Müzesi'ne geldiğinizde Apollon Galerisi'nin olduğu yer müthiş. Burayı da görmeden gitmeyin. Şimdi Mona Lisa'nın tablosuna doğru ilerliyoruz. Şu güzelliğe bak. Arkadaşlar bu kalabalık buraya toplanıyor. İşte sağ bu tablo için. Tabloya en yakından bakma fırsatını yakaladık. Arkadaşlar bu kadar eser buraya nasıl toplandı diye sorarsanız, Napolyon savaş zamanında gittiği ülkelerden Mısır ve Avrupa, bütün savaştığı ülkelerden bu eserlerin hepsini toplamış, buraya getirmiş ve şu anda da burada sergileniyor.
Arkadaşlar bu müze bin yedi yüz doksan üç yılında halka açılmış. İlk zamanlar Kraliyet Sarayı olarak kullanılmış ve üç ayrı kanattan oluşuyor. Bu müze için buraya gelirseniz bir gününüzü ayırmanız lazım. Biletlerinizi de online olarak alırsanız girişte sıkıntı yaşamazsınız. Ben öyle yaptım. Eğer online almazsanız burada çok sıra beklersiniz ve alma şansınız da olmayabilir. Çünkü biletler tükeniyor. Mesela bugün de tükenmişti. İyi ki ben online alıp gelmişim. Evet arkadaşlar, Louvre Müzesi'nden çıktık. Şimdi hemen arkasında bulunan bahçeyi gezeceğiz. Burası da çok ilginç. Burayı da gezmenizi tavsiye ederim. Çok büyük bir bahçe. Bugün eee, Tour de France gününe denk geldik. Her yer kapalıydı. O yüzden buraya giriş çok sıkıntılıydı. Bugün büyük bir sıkıntı yaşadık girerken. Bayağı uzun süre kapıda beklemek zorunda kaldık. Bu bahçeyi de çekeceğim şimdi. Buraya geldiğinizde bu arkadaki bahçeyi de gezmeyi unutmayın. Arkamda görmüş olduğunuz bu topu Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat oyunlarından sonra buraya yerleştirmişler. Barışın ve dostluğun simgesi olarak ve altında ateş yanıyor arkadaşlar. Tour de France'a denk gelince biraz da kalabalığı da çekmek lazım. Bugün yaşadığımız macerayı tahmin edemezsiniz arkadaşlar. Her yer kapalıydı. Her yere adamlar polis kontrol noktası koymuşlar. Yani bugün de dünyanın en büyük bisiklet turuna denk gelmiş olduk. Şimdi buradan bir şeyler atıştırmaya geçelim.
Arkadaşlar şimdi Bouillon Chartier'e geldik. Burası nasıl diyeyim, eğer Paris'te Fransız lezzetlerini tatmak istiyorum derseniz, fiyatları da uygun olsun derseniz, biraz da sıra beklemeye sabrınız varsa burası bir numara, on numara yer. İçeride de fiyatları çekeceğim size. Evet arkadaşlar, yirmi beş dakika sıra bekledikten sonra siparişlerimizi verdik. Şimdi siparişlerimiz geldi. Ben bir sebzeli çorba sipariş verdim. Onun tadına önce bakalım. Hmm, gayet güzelmiş. Bir de tabii, e, Paris'e gelme, gelip de salyangoz yemeden olmaz. Bir Parisyen olmak için salyangoz yemek lazım. O yüzden salyangozu sipariş verdik ama bunun şeyini getirmedi, çatalını getirmedi. Bunun da tadına bir bakalım. Sizin... Hmm. İlk defa deniyorum ama çok lezzetliymiş. Ana yemek olarak da ördek sipariş verdim. Önce bir starterlarımızı yiyelim. Ondan sonra ana yemekte görüşürüz. Evet, şimdi ördek de geldi arkadaşlar. Sizin için ördeğin de tadına bir bakayım. Güzel gözüküyor. Hmm. Bence burayı tercih edin derim. Fiyat ve performans çok iyi. Yemeğimizi yiyip devam ediyoruz. Arkadaşlar, burası benim kaldığım oda. Az önce check-in yaptık. Hemen şöyle başlayalım. Burada bir kahve makinemiz var. Mini barımız mevcut. Hemen şöyle banyo, tuvalet. Güzel bir çift kişilik yatak. Şöyle hemen televizyon falan da var. Bir de otelimizin manzarasına da bir bakalım nasılmış. Şöyle ha, otelim, otelimizin manzarası da güzel. Kaldığımız yer şehre on dakika yürüyüş mesafesinde. Çok konumu da uygun.
on numara. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Fransa'ya, Paris'e geldiğinizde eğer toplu taşıma kullanacaksanız e, Ile de France kartlarından bir tane almanız gerekiyor. Bu kart iki, iki euro. E, bu kartları buradan e, kiosklardan alabilirsiniz. Buradan İngilizceyi seçip mesela ben e, günlük Paris tiketi aldım. O da toplam kartla birlikte on dört euro yapıyor. Şöyle kart göstereyim. Buradan kartı seçiyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Peslere girdiğinizde e, Paris Visit Pass veya bir günlük pas alab-, pes alabiliyorsunuz. Bu bir günlük pasla tarihleri seçip buradan devam edip Zone bir ile beş bu bütün Paris'te gezmeniz için yeterli. Bastığınız zaman on dört euro yapıyor. Ben şimdi bu kartı aldım. Bu kartla şimdi Paris'i sıkıntı olmadan gezebiliriz. Yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an Paris'in Montmartre bölgesindeyiz. Sacré-Cœur Bazilikası'nın önünde. Bu ki bu bazilika bin sekiz yüz yetmiş beş yılında inşaata başlanmış. Birinci Dünya Savaşı nedeniyle bin dokuz yüz on dokuz yılında açılmış. Arkamda müthiş bir Paris manzarası var. Sağımda Notre Dame Kilisesi, solumda müzik. Çok güzel bir kilise, çok güzel bir ortam. Buraya geldiğinizde burayı ziyaret edin. Arkadaşlar bazilikaya çıktığınızda hemen geri inmeyin. Bazilika'nın hemen arka sokağında olan bu ressamların, ünlülerin, sanatçıların yaşamış olduğu bu mahalleyi de gezin. Burası da çok güzel, beğeneceğinizden eminim. Evet arkadaşlar, şu anda Zafer Takı'nın önüne geldik. Burası da en ikonik yapılardan bir tanesi. bin sekiz yüz altı yılında Napolyon isteği üzerine inşaatı başlanmış olan bu yapının inşaatı tam otuz yıl sürmüş. bin sekiz yüz otuz altı yılında bitmiş. Tabii Napolyon bu zaferin sonunda burayı görememiş. Aşağısında da a, ölen askerlerin anısına bir ateş yakmışlar. O ateşi de İkinci Dünya Savaşı'nda bile onlara saygıdan dolayı söndürmemişler. Hala yanan bir ateş var. Biz de şimdi şu çatısına çıkmayı düşüneceğiz, bakacağız. Eğer çıkabilirsek oradan da manzaraları size göstermeye devam edeceğiz. Buradan devam ediyoruz. İzlemeye devam edin.
Arkadaşlar Zafer Takı'nın üstüne çıkmak için bilet almanız gerekiyor. on altı euro. O çok sıkıntı değil ama şu sırayı beklemeniz lazım. Sıra buradan başlıyor. Böyle. Şuradan devam ediyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Oradan bir U yapıyor. U yapıp buraya gelip şuradan giriş yapıyorsunuz. Yukarıya çıkıyorsunuz. Ben yukarıya çıkmaktan bu sırayı gördükten sonra vazgeçtim. Buradan Şanzelize'ye doğru devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Zafer Takı'nın karşısında bulunan Şanzelize Caddesi'ne geçtik. Gördüğünüz gibi Zafer Takı'ndan bu tarafa e, yerin altından geçin. Üstünden trafik çok yoğun. Orada tehlikeli olabilir. Bu caddeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu cadde e, Bağdat Caddesi gibi, İstiklal Caddesi gibi alışveriş imkanlarının olduğu, e, mağazaların, ünlü mağazaların bulunduğu ve kafelerin olduğu bir cadde, ünlü bir cadde. Ee, Eyfel Kulesi, Zafer Takı, Şanzelize, onun uç tarafında da Louvre'a kadar uzanan bir yürüyüş yolu var. Buradan zamanınız varsa, havada güzelse, bugün şansımız da çok güzel. Ee, yürüyüş yaparak o tarafa gidebilirsiniz. Şimdilik biraz yorulduk. Buradan bir kafeteryaya, bir kafeteryada bir kahve içmeye geçelim. Biraz dinlenelim. Dinlendikten sonra yolumuza devam edelim.
Arkadaşlar, kafeteryalarda, mağazalarda, her yerde sıra bekliyorsunuz. Dün akşam biz yemek yerken de böyle bir yirmi yirmi beş dakika sıra beklemiştik. Burası da gördüğünüz gibi Maison. Maison Matisse. Aa, düşecektim anasını satayım bakarken. Böyle bahsettiğim gibi her yerde sıra bekle, bırak bekleyebiliyorsunuz.
Arkadaşlar şu anda Paris'in en görülmesi gereken yerlerinden bir tanesi Moulin Rouge'un önündeyiz. Burası bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Paris Eyfel Kulesi ile aynı yaşta olan bir bina. Halen bir kabare, hala da aktif durumda ve buraya geldiğinizde burayı da ziyaret edin. Birçok filme de konu olmuş bir yer. Çok ikonik bir merkez. Bence burayı görmeden Paris'ten gitmeyin derim. Şimdi Prenses Diana'nın anıtının önündeyiz arkadaşlar. Bu anıt Prenses Diana'nın öldüğü noktada olduğu için buraya yapılmış. Arkasında da Eyfel manzarası var gördüğünüz gibi. Eyfel'den buraya dokuz numaralı metro ile bir durak ötede indiğinizde buradan çıkabiliyorsunuz. Alma Köprüsü'nün üzerinde. Alma Köprüsü'nü de anlatayım size. Oranın tarihi de bizle bir bağlantısı var. Onu da şöyle o tarafa doğru geçince anlatalım. Prenses Diana'nın anıtına yapılmış diye yazıyor zaten üzerinde. Evet, gördüğünüz Alma Köprüsü. Çekebiliyor musun oradan Alma Köprüsü'nü? Şurayı. Eyfel Kulesi'ni görüyorsun. Eyfel Kulesi'ni alabiliyor musun? Şu arkamda gördüğünüz Alma Köprüsü arkadaşlar, Kırım Savaşı'nın anısını yapılmış. Kırım Savaşı'nda Osmanlılar, Fransızlar ve Büyük Britanyalıların Ruslara karşı kazanmış olduğu zaferin anısına yapılmış olan bir köprü. Bizle bir bağlantısı olduğu için buraya gelmişken burayı da görelim dedik. Şimdi şu karşıda Pierre Hermé kafesini bilmiyorum yakın alabiliyor musun? O Pierre Hermé kafesinde de e, buraya gelirseniz makaron deneyin arkadaşlar. Şimdi oraya geçip bir kahve bir de makaron deneyeceğiz. Buradan yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi cappuccino'muzu aldık. Pierre Hermé'de oturup makaronumuzu yiyeceğiz. Şu gördüğünüz dört tane makaronu kutusuyla beraber on beş euroya aldık. Ama tavsiye ederim, denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bu müthiş manzaranın önünden sizlere veda ediyoruz. Lütfen paylaşmayı, abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.